Bu belirsizlikten bahsederken referandum tabii işin bir ayağı, bir diğeri de bu yaşamış olduğumuz terör sorunları, güvenlik sorunları. O yüzden bunların hepsi bir arada gelince işte OHAL sürecinden geçiyor olmamız, bunlar da özellikle dış dünyada soru işaretleri yaratıyor ne kadar anlatmaya çalışsak da. Ve zaten ekonomi 3. çeyrek verisi açıklanmıştı en son. Büyüme anlamında bir daralma geçirdi yıllar sonra ilk kez. Bütün bu doneler bir araya gelince, bunlar tabii en öne çıkanlar, enflasyonu var, bunun işsizliği var vesaire, detaya girmeyeyim. Ama bütün bunlar bir araya gelince tabii olumsuz bir algı oluşuyor ve o yüzden de dediğiniz gibi sistemin değişikliğine öneren şu süreçte klasik geçtiğimiz seçim süreçlerinden daha da farklı bir ek belirsizlik ortaya çıkıyor. Bunun için tabii sadece referandum sürecini ortaya koyarsak, burada örneğin geçtiğimiz günlerde biliyorsunuz kredi notumuz düşürüldü. Oradaki açıklamaya da baktığımızda yine bu belirsizliklerle ilgili maddelere rastlıyoruz. Ve referandum, işte terörle ilgili olaylar geçiyor tabii maddeler arasında ama Türkiye'nin sistemde bir değişikliğe, bir referanduma gidiyor olması da söz konusu, orada yine altı çizilmiş. Burada da faktör acaba dengelerde nasıl bir değişiklik olur evet çıkarsa, bunu merak ediyorlar. Ve bu sistemde nasıl bir değişikliğe yol açar, riskler doğurur mu evet çıkarsa ya da hayır çıkarsa nasıl bir yere evriliriz? Bunu merak ediyorlar. O yüzden aslında her iki senaryoda da ekonominin bundan etkilenmeyeceğine dair belki bazı algıları güçlendirmek gerekiyor. Bunun için de örneğin zaten ağırlıklı olarak evet çıkması durumunda ne oluru tartışıyoruz. Orada da işte o soru işaretlerinin iyi cevaplanması gerekiyor diye düşünüyorum. O yüzden de bu sağlıklı bulmamın nedeni bu tartışmaları ve soru işaretlerinin cevaplandırılmasını. Evet. Onun dışında zaten ekonomiye dair hükümet çeşitli tedbirler alıyor ama yani burada benim her zaman ortaya koyduğum sıkıntı ortalıktaki güvenin zedeleniyor olması, çeşitli olaylarla 15 Temmuz sonrasında yaşanan. Referandum buna ek bir belirsizlik ekliyor ama bizim dik durmamız ve ekonominin toparlanacağına dair önlemler almamız ve bu imajı güçlü oturtmamız gerekiyor. O yüzden de öngörülebilirlik çok önemli, iletişim çok önemli, sağlıklı iletişim kurmamız çok önemli bütün ekonomi kurumlarımızın. Çok sayıda faktör var aslında.